Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Steal It All videosuyla karşınızdayız. Lucky Block'un ikinci serisi geldi. Evet, ikinci serisini de yaptık ama ben Lucky Block'ları yaparken siz de abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar tabletten oynuyorum. O ses ne ya? Arkadaşlar kusura bakmayın, dışarıdan saçma sesler geliyor. Arkadaşlar Mateo'yu aldım. Ama arkadaşlar aslında benim bir sürü karakterim vardı. Los Trailtos, Dragon da vardı ama ben onları sattım. Çünkü şeyden biz Lucky Block açacağız. O yüzden sattım. Ah. Hadi lütfen lütfen. Server lag veya Secret Lucky Block derken. Çok şanssızız. Bari Lucky Block geçsin. Ya yanlışlıkla bunu aldım. Bunu çantama koyabiliyorsak koyalım. Boş. Oh, Mythic Lucky Block. Yeah. Aslında arkadaşlar bu çok boş yani. Ama ne olacak? Lucky Block açıyoruz. Hangi Lucky Block gelse onu açacağız. Bana göre arkadaşlar mitikler çok boş ama burada hiçbir karakterim olmadığı için siz de alak. Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettim. Blood geliyor. Blood etkinliği gelmiş habersiz. Blood etkinliği zaten Steal It aldı habersiz. Hemen böyle Blood'lar geçiyor. Hadi. Keşke olmasa ya. Çünkü burada Rainbow Lucky Block ve Secret Lucky Block çıkma ihtimali vardı. Ama arkadaşlar bu sefer uğraşmak Allah. Ya hiçbir karakterim yok. Nasıl bir acımasızsınız siz ya? Hiçbir karakterim yok. Bir tek Mythic Lucky Block'um var. Onu da çalmaya çalışıyorlar.
Evet. Admin panel. Galiba biz admin oluyoruz. Yani istediğimiz karakteri çıkarabiliyoruz. Galiba öyle bir şey. Ve 3000 trilyon mudur? Nedir artık? Ya. Of, gitti. Bitti etkinlik. Bitmedi galiba. Ama galiba bitti arkadaşlar. Bir daha çıkmazsa bitti anlamına geliyor. Bitmemiş. Arkadaşlar bu arada rakip takımda Lucky Block falan varsa tabii ki de çalacağız. Yani şu fazla Lucky Block çıkmıyor zaten. Mitik olsa bile çıkmıyor. Git lan. Hayır. Ya tamam, süresi bitmiş. Açsak mı? Arkadaşlar bence açalım. En sonunda karakterleri şey yapalım. Tost makinesi. Aslında Blood etkinliği geldiğine göre Mythic Lucky Block çıkma ihtimali de yüksek değil mi? Yeniden doğuş için Tatata Sahur, Bonekan Bala ve Tung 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 Sahur. Hı. Arkadaşlar server lag çıkarsaydık keşke ya. Of. Bari biraz para toplayalım. Arkadaşlar aslında benim base'im düşünemeyeceğiniz kadar iyiydi. Bakalım. Mateo'yu koymuştuk. Aslında arkadaşlar fuse makinesine bir şunu alalım. Bir koyalım ya fuse makinesine. Buna da izin verirsiniz inşallah. Grolbo Fruitilo. Bence şu ikisini de koyalım. Bak. Arkadaşlar ben bunları parasını da toplamayayım isterseniz. Bir tane daha lazım. Çünkü tost makinesini satamam, o Lucky Block'tan çıktı. O yüzden onu satamam. Efsanevi gelsin. <gasps> Divine geldi. Divine'ye koyalım. Bunu buraya koyalım. Aa, bir tane fazladan aldık.
Bence en çok para vereni koyalım. Bu daha çok veriyor. Aa, bizde olan. Ve bunu koyalım ve bir tane divine koyalım. Ve giderken bunu da satalım. Ama arkadaşlar elmasım yok olmadığı için şunu verelim. 25 dakika mı? Oo. Hadi kimde Lucky Block var? Ya bu seed nasıl bir fakir ya? Ben de fakirim de ama değildim. Nasıl bir yere düştük? Çok fakir bir yerdeyiz. Oğlum illa oyunun en pahalı şey kostümünü aldın diye bana hava atıp vuruyor mu? Hemen. Şöyle 24 dakika kaldı. Acaba kaçta kaç çıkıyor? Bakalım. Legendary çıkması bence çıkmaz. Divine çıkarsa güzel olur. Mythic çıkarsa kötü olur. Bir Lucky Block gelsin valla. Onun üstüne doğru koşarım. Hiç kimse izin vermez. Sana ya base'im benimkinden daha iyi ve sende Lucky Block mu yok? Of. Arkadaşlar ben eskiden şu Lucky Block'ları çok seviyordum. Bir sürü benim eskiden Secret'ım vardı. Bir sürü Secret'ım varken ben hep bu her şeyimi veriyordum bu şu Mythic Lucky Block için. Sonradan öğrendim Mythic oldu bak, Mythic, Rainbow ve Secret. Sonra Secret en iyi olduğunu anladım ve artık Mythic Lucky Block almadım. Bir tek Rainbow ve Secret aldım. Biz de para alalım. Arkadaşlar ama bu serinin devamı gelecek. Belki tabletten bir daha gelmez. Çünkü hesap çok kötü yani.
O Catino Nianino. Na na nam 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 nam. Arkadaşlar Lucky Block çıkana kadar biraz onunla idare edelim. Ama arkadaşlar bazen para almak için şey alabiliriz. Bir karakter alabiliriz yani. Bunda bir şey olmaz. Galiba arkadaşlar fuse makinesine ne koyarsak ya içinden çıkması bir de buradan dibine çıkması galiba. Çünkü kaçtır dibine çıkıyor. Ve arkadaşlar yorumlara yazın. Çarktan en sevdiğiniz şey ne? Benim en sevdiğim Rainbow Lucky Block, Secret Lucky Block, Lavaka, Saturno, Saturnita ve Server Luck. O Server Luck ama en iyisi aralarından. Çünkü Server Luck alırsak 10 dakika içinde çok iyi karakterler veriyor. O şu an milyonlarca veriyor. Arkadaşlar şu an base'im niye bu kadar kötü? Acaba niye? Benim yüzümden. Ve çok iyi karakterlerim vardı. Ne güzel. Arkadaşlar yorumlara yazın. Nasıl Robux kazanılır? Ben bayağı bir Robux kazanıp çünkü Brainrot Çağ'dan admin alacağım. Admin panel. O yüzden bedava nasıl Robux kazanılır yorumlara yazın. Veya eğer kanalınız olup da kanalınızda öyle bir video varsa söyleyin. Benim mesela yorumlara atın, benim kanalımda var bakabilirsin diye. Şarjım. Neyse. Hadi ya, Lucky Block, Lucky Block. Ya. Oyunum kastı. Evet.
Gene bir kontrol yapalım. Lucky Block var mı? Ya sende Lucky Block olması lazım. Arkadaşlar, aslında niye dışarıdan çalmıyorsun diye sormayın. Mesela şu Piki Kivi almaya çalışıyorum. Olmuyor. Elime gelmiyor. İsterseniz görünmez olmuştur diye merak ediyorsanız tabii ki de base'imde yok. Ya sen nasıl duruyorsun benim base'imde? Duramazsın. İlerle artık. Üf ya, şu Team Cheesy'yi Secret Lucky Block zannettim ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Böyle tarz videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Bye.